Annemin telefonu yine kapalı. Ne yapıyor bu kadın oralarda anlamıyorum ya.
Mesaj çek arasın abla.
Yok yok. Dayımı arayalım da ona haber versin.
Peki düğüne gidecek miyiz?
Ben gitmeyeceğim.
Ben de.
Gitmezsek babam çok üzülür.
Evet. Çok üzülür. Of.
Alo anne. Nasılsın anneciğim?
İyiyim canlarım. Siz nasılsınız?
Biz pek iyi değiliz. Babam bu akşam evleniyor. Biz düğüne gitmek istemiyoruz.
Hayır olmaz. Tabii ki gideceksiniz. O sizin babanız. Hayır. Buna karşı çıkmak yok.
Of ya.
Haydi gidin kızlar, haydi haydi.
Ya Fatma abla ben gitmek istemiyorum ki.
Madem anneniz öyle istiyor gideceksiniz elbet. Ama sakın oynamaya kalkmayın. Halaya da katılmayın.
Hayır Cavit'cim, hayır.
Selin, Selin lütfen.
Ay daha fazla ısrar etme Cavit'cim. Aa, ben gelemem.
Olur mu hayatım, bu bizim Zafer'in düğünü.
Hah, sen al kızları. Siz böylece gidin. Biz Fatmacığımla burada kalırız.
Kalırız Selin Hanım'ım. Sen hiç merak etme.
Peki, hadi kızlar gidelim o zaman.
Ah Canancığım, ah, ah.
Ah ah.
Evet, işte evimize geldik.
Bizim evimize.
Evet. Fatma! Fatma neredesin? Koş koş yardım et bize.
Hoş gelmişsin Zafer Bey.
Buket, Demet.
Hoş geldin babacığım.
Biz geldik. Koşup sarılmak yok mu?
Şimdi bu ev bana daha güzel geldi.
Artık bu ev senin. Gel. Gel.
Balayı bitti artık. Her gün beraberiz. Şirin şeyler.
Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Lale devriniz sona erdi bayanlar. Artık bu evdeki hakimiyetiniz bitti. Şimdi ben varım. Fatma, bundan sonra aldığın parayı hak edeceksin. Her gün camlar silinecek, yerler süpürülecek. Öyle yan gelip yatma dönemi bitti artık.
Alev! Alev, ben geldim. Nasılmış benim güzel karım? Hı?
Yerleri sildim canım, belim koptu.
Sahi? Fatma nerede?
Aman bırak canım beceriksizi. Boşuna para ödüyoruz vallahi. Vay vay vay. Bizim kızın ne sırları varmış. Ay babası bunları öğrendiğinde çok kötü şeyler olacak. Ve ben buna çok üzüleceğim.
Evet, seni dinliyorum.
Babacığım sen bunları nereden biliyorsun ki?
Nereden bildiğim önemli değil. Bunlar doğru mu değil mi? Önemli olan bu.
Babacığım bir saniye izin ver açıklayayım.
Açıklama istemiyorum. Doğru mu değil mi? Bana bak. Bundan sonra bu evde böyle şeyler istemiyorum. Ablana da söyle. Ablana da söyle. Huzur istiyorum bu evde. Yeter artık.
Tamam ağlama bir tanem, ağlama. Yani sinirli bir anına denk düşmüştür. Babam bize hiç bağırmaz bilirsin.
Lütfen biraz yavaş ağlar mısın? Gürültü oluyor.
Aa, burası onun odası. İstediği gibi de ağlar.
O da onun olabilir. Ama ev benim. Buradaki her şey benim. Ama üzülme. Demetciğim, arada bir benim aynamı kullanabilirsin. Ay, sahi sen daha önce hiç ayna görmedin değil mi? Yani hiç aynaya bakmadın. Ay yok. Bakmış olamazsın. Fatma! Fatma!
Buyur.
Ne buranın hali? Ya şuranın tozuna bak. Sen kendini ne sanıyorsun? Bugün alacaksın eline toz bezini, her yeri sileceksin.
Uş.
Siz de ne bakıyorsunuz ya? Girsenize odanıza. Allah Allah!